Bir telefon bağlantımız olacak. Ee, Arda Neslihan Köroğlu ile beraberiz. Neslihan Hanım merhabalar.
Merhabalar Cenk Akyoldaş, iyi haftalar, iyi yayınlar.
Sağ olun, teşekkürler. Haftanın görünümünü sizden bir alalım. Hangi verilerle karşı karşıya kalacağız? E, merakla bekliyoruz.
Evet, e, haftalık veriler öncesinde borsa anketimizi de aktaralım.
Tabii ki.
Borsanın haftaya pozitif bir başlangıç yapması bekleniyor. Analistlerin e, açılışa ilişkin medyan tahmini e, artı dört nokta doksan iki puan oldu. Ortalama tahmini ise artı altı nokta on beş puan olduğunu gözlüyoruz. Forekshaber olarak bugün düzenlediğimiz açılış anketine otuz altı aracı kurum analisti katılım sağladı. En yüksek beklenti artı on yedi nokta altmış yedi puan oldu. En düşük beklenti ise eksi üç nokta doksan sekiz puan olarak gerçekleşti. E, ankete katılım sağlayan otuz altı analistin otuz beşi pozitif, biri ise negatif açılış tahmininde bulundu. Ekonomik takvime bakacak olursak e, haftaya bugün saat onda açıklanacak enflasyon rakamlarıyla başlayacağız. E, Forekshaber olarak on sekiz ekonomistin katılımı ile düzenlediğimiz ankette e, Mart ayına ilişkin TÜFE beklentisi aylık bazda yüzde beş nokta otuzluk bir artışı işaret ediyor. E, bu yönde bir artışın gerçekleşmiş, gerçekleşmesi durumunda ise yıllık yüzde altmış nokta doksanlık bir artış gözleyeceğiz enflasyonda. Ankette yıl sonuna ilişkin beklenti ise bir önceki ayki yüzde otuz beş nokta yetmiş beşten yüzde kırk dört seviyesine yükseldiğinde belirtelim. Bugün yurt içinde Merkez Bankası'ndan gelecek finans dışı firmaların net döviz pozisyonu verilerini de izleyeceğiz. Ayrıca Hazine Bakanı Nebati bugün saat on iki otuzda Bursa Ticaret ve Sanayi Odası'nda bir toplantıya katılacak ve açıklamalarda bulunacak. Bunu da hatırlatmış olalım. Yurt dışında Almanya Şubat ayı dış ticaret rakamları ve cari işlemler dengesi, Euro bölgesinde Sentix Yatırımcı Güven Endeksi verileri açıklanacak. Amerika'da ise günün tek önemli verisi olan Şubat ayı fabrika siparişleri verisini takip edeceğiz. Şubat ayında fabrika siparişlerinde yüzde sıfır nokta beşlik bir düşüş beklentisi bulunuyor. Yarın e, yurt içinde Merkez Bankası aylık fiyat gelişmeleri raporunu açıklayacak. Mart ayına ilişkin reel efektif döviz kuru verilerini de yayınlayacağını belirtelim. Yurt dışı tarafta e, yarın Çin, Tayvan ve Hong Kong piyasaları tatil nedeniyle kapalı olacak. Bunu da hatırlatmış olalım. E, Avustralya Merkez Bankası faiz kararı açıklanacak. Gün içinde e, hizmet sektörü P M I verilerini izleyeceğiz. Amerika'da Mart ayına ilişkin hizmet e, sektörü P M I verisinin elli sekiz nokta dokuz olarak açıklanması bekleniyor. Amerika'da Şubat ayı dış ticaret rakamları da yarın açıklanacak. Türkiye saatiyle on beş otuzda gelecek veri piyasa beklentisi seksen sekiz nokta beş milyar dolarlık bir açığa işaret ediyor. Çarşamba gününe geldiğimizde T O B Mart ayında, e, Mart ayına ilişkin e, sanayi kapasite raporunu Açıklayacak. Almanya'dan da Şubat ayı fabrika siparişleri verisini alacağız. E, tahminlerin yüzde sıfır nokta beş oranında bir düşüşe işaret ettiğini belirtelim. Avrupa'da çarşamba gününün en önemli verisi Euro bölgesi Şubat ayı üretici enflasyonu olacak. E, piyasa beklentisi aylık bazda yüzde bir buçuk, yıllık bazda da yüzde otuz altılık bir artışa işaret ediyor. Amerika'da e, öne çıkan bir veri bulunmuyor. Çarşamba günü günün beklenen raporu F E D tarafından gelecek. E, on beş on altı Mart tarihli F O M C toplantı tutanakları olacak. Perşembe günü ise yurt içinde hazinenin Mart ayına ilişkin e, nakit gerçekleşmeleri var. E, bu rakamları izleyeceğiz. Avrupa'da Almanya'dan gelecek sanayi üretimi rakamları var. E, Ocak ayında yüzde iki nokta yedi artış kaydetmişti sanayi üretimi. Şubat ayında yüzde sıfır nokta dörtlük bir düşüş beklentisi bulunuyor. Günün diğer önemli verisi de Euro bölgesi perakende satışlar verisi olacak. Perakende satışlardaki e, tahmin ise Şubat ayına ilişkin olarak yüzde altı nokta ikilik bir artış kaydedeceği yönünde. E, Amerika'da ise Perşembe günü e, her hafta olduğu gibi işsizlik başvuruları verileri var. Doğalgaz stoklarında e, takip edeceğiz. Bunun dışında öne çıkan bir veri bulunmuyor. E, piyasalar Chicago, Atlanta ve New York Fed başkanlarının açıklamalarını takip edecek. Haftanın son işlem gününde TÜİK'ten finansal yatırım araçlarının reel getiri oranlarını alacağız. Ticaret Bakanlığı ikinci çeyrek dış ticaret beklenti anketi sonuçlarını İ S O'da Türkiye İhracat İklimi Endeksi rakamlarını açıklayacak. Ee, akşam saatlerinde de hazinenin e, iç borç çevirme oranı, ortalama vadesi ve maliyeti verileri e, açıklayacağını belirtelim. Cuma günü Hindistan Merkez Bankası faiz kararı var. Piyasalar Amerika'dan gelecek Şubat ayı toptan stok rakamlarını izleyecek. E, Cenk Akyoldaş, e, Foreks'ten aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Size iyi yayınlar.
Çok teşekkürler Neslihan Köroğlu katkılarınız için.